Kalmış bir söz gibi seni sevmek.
Hayat, bitmek bilmeyen isteklerimiz üstüne kurulu. İlk adımlarımızda bir an önce büyümeyi isteriz. Sonra okulu bitirmeyi, güzel bir yuva kurmayı, da okusun isteriz. Peki bunların en vazgeçilmez yerinde biri karşımıza çıkıp öleceğimizi söylese ne yapardınız? İşte o kişi benim. Eşikteki son haberci. Cenneti de, cehennemi de yanımda getirdim. Kimsin sen? Fani dünyadaki son uyarıcıyım. Abdullah.
Öldüm mü ben yani? Ha? Lütfen.
Hiç mi Allah'tan korkmadın ey Habil? Git şimdi seni Allah'a karşı kışkırtandan hesap sor.
Küçük Kıyamet. Hafta içi her günleri için Rupi'de saat dokuz saat on dört yirmi sıfır sıfırda itibaren sizlerle.
Ruby T V Network'te.
Sefamerve nokta com. Yaşam tarzınız.
Genel izleyici için uygundur.